Sevgili seyircilerim, bugün çok güzel bir gün. Gördüğünüz gibi yazarlar ve şairler bir aradayız. Ama burada öyle güzel bir insan var ki sanatçımız Şah Bey burada. Hoş geldiniz Şah Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Bugün buradasınız. Çok mutlu olduk sizi görmekten.
Müziğin olduğu her yerde varım ben.
Evet. Peki on dört Şubat geliyor. Programlardasınız. Görüyoruz sizi.
Evet.
Aşklar ve Sevgililer Günü için mesajınız?
Evet. E, pro, mesajımız, e, yarın programımız var. Cumartesi akşamı. E, aşk şarkıları, yeni aşk şarkıları söylemeye devam edeceğiz. E, sevgilisi olmayanlara sevgilileri olsun diyoruz. Olanlar da, olanlara da iyi geçimler diliyorum. E, aynı zamanda programa da bekliyorum tabii. Sizleri dahil olmak üzere şairleri, e, e, yazarlarımızı da bekliyoruz. Onları dinlemeye geldik. Bakalım nasıl olacak.
Bir aşk namesi olabilir şu anda.
Hayatın ne anlamı var yanımda sen olmayınca, yaşamanın ne tadı var yanımda sen olmayınca.
Çok teşekkür ederim. Sevgili takipçilerim, bizi izlemeye devam edin.
Ben teşekkür ediyorum.
Böyle özel insanlarla her zaman bir aradayız. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.